Salak işi bilmiyormuş. Hırsızlık yapacaksan kimsenin çaktırmayacaksın.
Haydi bakalım.
Değil mi? Ben olsam.
Hepsi ölmüş. Hepsi ölmüş lan.
Ne diyor lan bu? Bir soluk lan. Kim ölmüş?
Tüm grup. 76 nöbetçi. Sikik turistin teki yapmış. Hepsini öldürmüş.
Siktir. Patron biliyor mu?
Evet. Herkes yerinde kalıp kapıyı tutacak.
Tamam, adamı duydunuz. Bölgeyi arayın. Hiç kimseyi geçirmeyin.
Kesin yanlışı var.
Ölen grup hakkında mı?
Turistin teki tüm ekibi harcayamaz ki.
Ya harcadıysa? Ordu geri gelmiştir belki.
Aptal aptal konuşma. Ordunun burayı sikine taktığı yok. Bir avuç turistin şansı haber gitmiştir. Onları bulacağız. Asla kaçamazlar.
Göreceğiz.
O kadar yakına gelirsen indiririm abi, acımam. Hah, toplayabiliyorum. İnsanlardan toplayabiliyorum galiba. Yukarıda biri var şurada. Çok güzel yerde öldürdüm he. Kimse göremez herhalde.
Neydi o?
Niye çabuk alçaldı? Çok çabuk alçaldı. Yukarıdaki eleman bütün işi bozuyor.
Fare kaynıyor.
Bir fare zannetti. Neyse ki. Uf, tek attım. Bu sefer iyi ayarladım mesafeyi.
Hayır.
Arkamı kolla. Kaybetmeyin.
Allah.
Eğilin.
Aptal fareler.
Hadi.
Öldürdüm.
Helal kız sana.
Kolla arkamı.
Adamı gördüm.
Koru beni, ilerliyorum.
Üf. Lan. Allah. Hadi. Allah. Lan oğlum çek hadi.
Aman be Joel.
Ne oldu?
Tamam, gel hadi.
Lan bir an ne oluyor dedim.
Nasıldım?
Daha boyuna göre bir şey vereyim. Acil durumlar için.
Tamam.
Artık onun da silah kullanma zamanı geldi tabii ki.
Emniyete açık da nasıl kapatılır biliyor musun?
Evet.
Tamam, bak. Mümkün mertebe açık tut ki...
Joel, dikkat ederim.
Tamam.
Bunu da alsın ama. Lazım olmaz mı? Sırtına takardı yani. Şimdi bu elemanların olduğu yerde bir cephane var mı bakalım. Şunu değiştirelim. Bayağı mermi harcadık ya. Bir şey yapalım. Hatta bir tane daha yardım kiti yapalım. Şimdi toplayalım. Makas var. Yukarıda ne var abi? Yay olayını çok herhalde algılayamadığım için ikinci adamda patladık. <laughs> Normal, çok kullanmadık yayı. Ama yine iki adam indirdim. Yine fena değildim bence. Patlayıcı. Askerler de bayağı kalabalıkmış ya. O kadar geleceğini tahmin etmiyordum. Gözüktüğünden her zaman fazla asker geliyor ya da düşman geliyor diyeyim. Şurada da birini indirmiştim aslında ama yok olmuş. Aşağıya inersek herhalde ölmeyiz. Sen? <laughs> O inmedi. Burayı kontrol etmiş miydik? Burası ne böyle? Ateş böceklerine ihtiyacımız yok. Tamam, savaşı onlar başlattı ama tüm işi yapan bizdik. Sokaklarda dökülen bizim kanımızı savaşı diğer şehirlere taşıma emellerine katılmıyorum. Bağımsızlıklarını kendi başlarına kazanmaları gerek. Ayrıca ülkenin öteki ucundaki bir ateş böceği liderinden kesinlikle emir alacak değilim. Önerim savaş sona ermeden önce onlardan kurtulmaktır. Burası bizim şehrimiz, bizim halkımız. Niye kendi kendimizi yönetmeyelim ki? Peki. Allah'ım, cesetmiş. Yan anlamadım ne olduğunu. <laughs> Pardon. Ceketlerden de bir şey çıksa keşke. Burası ne? Aslında buralardan da geçebilirmişim. Tam burayı temizlemiştik. Oraya da bakmış olduk. Şu tarafta bir şeyler var mı bakalım. Ne?
Ordunun Boston'da yaptığından çok da farkı yok yani.
Hırsızmış.
Yok, evet.
Burada bir şeyler var mı? Belki çiçek çiçek vardır dedim ama çıkmadı. Çıkmak için kapıyı kaldır. Tamam. Ya oyunun yardımcı olması güzel bir şey tabii. Oyunun sürekliliğini arttırıyor. Çünkü herhangi bir görev mantığı yok. Sürekli şekilde ilerliyoruz. Buradan gideceğiz. Bu tarafta bir şeyler var mı bakalım. Oyun oynuyorlarmış. <laughs> Okey, 25 vida bulduk. Tamam, kaldıralım burayı. Bakalım pompalımız çok az ya. Bari şu elimizde dursun. Gerçi bunun da 2 tane mermisi var ama. Pompalı da iyidir. Pompalıda bir tane var şu anda. <laughs> Bununla devam edelim. Tamam. Kaldır abi. Yani sinek geldi.
Tamam yeter.
Tamamdır.
Başıma bela oldu.
Zincir takıldı ya. Dayan.
Hadi.
Tamam.
Güzel.
Geçelim altından. Aferin kız sana. Bunu çekelim mi şimdi?
Bir el atsana.
Kapatalım da ne olur ne olmaz.
Tamamdır.
Heh. Yani şuraya götüreceğiz onu. O yüzden. Yine geliştirme yapabiliyoruz.
Hadi bakalım.
Bakalım ne kadar vida toplamışız, parça toplamışız. 45. Fena değil gibi. Şimdi bunda var ama biz şunda bir geliştirme yapalım demiştik ilk fırsatta. Ama yapamıyoruz. Kapasiteyi geliştirecektik. Kapasite için 2 tane daha pense bulmamız gerekiyor. Şu an sadece cephane doldurma hızını artırabiliyoruz. Yapalım abi yine de bunu. Çünkü 2 tane mermi alıyor. En azından şarjörü çabuk değiştirsin. Tamam. Başka da bir şey yapamıyoruz şu an bu silah için. Kırmızı zaten hepsi şöyle gözüküyor. Şunu da geliştirme yapabiliyoruz. Kapasiteyi artırabiliriz. Artıralım abi. Tamam. Zaten 0 parçamız kalmış. Çıkalım.
İşimizi görür gibi.
Tamam. Diğerine geçelim. Tamam, şuradan devam edelim.
Hasiktir, yat yat.
Ne yapacağız?
Bunlar da ne kaçtı ya?
Neyse artık. Öf, yemek yok. Ayakkabılar bok. Çulsuz çıktılar. Gidelim.
Abi ya.
Elimizden bir şey gelmezdi.
Biliyorum. Ama... Of ya.
Hadi şu köprüye gidelim.
Şerefsiz herifler ya. Köprüye mi gidelim? Ha, doğru. Hatırladım. Burada bir şey yok.
Demek nihayet o pisliği öldürdüler.
Siktir Joel.
Kesin
Aha.
Avcılar.
kaçmışlardır diyordum.
Şimdi şu kamyonettekileri de bulduk mu tamam. O kamyonette ordu falan mı var? Bizim koca ekibi nasıl harcamışlar lan öyle?
Aramaya devam.
Buraya gelsin de onu indirelim. Arkadaşı uzakta gözüküyor. Bir an dondu zannettim oyun.
Bilmiyorum da bizden korkuyor gibiler.
Tedbiri elden bırakma da.
Dürüst olayım, yanımda olman güzel. İltifat etmiştim.
Tamam.
Teşekkür ederim. Teşekkür de etmiyor ayı ya. Silah sesine kimse gelmedi. Devam ediyorum. O mermi doldursana şuna. Ayakta durduğuna göre. Ha. Oyuna bug girdi şu an. Ayağa kalkamıyorum şu anda. Kapatıp tekrar açacağım abi oyunu.
Öldürdüler.
Hayda.
Kesin kaçmışlardır diyordum.
Geriden başladı.
Kamyonettekileri de bulduk mu tamam.
Buraya gelsene kız.
O kamyonette ordu falan mı var? Bizim koca ekibi nasıl harcamışlar lan öyle?
Dejavu yaşadım.
Dinliyorum da bizden korkuyor gibiler.
Tedbiri elden bırakma da.
Dürüst olayım, yanımda olman güzel. İltifat etmiştim.
Tamam.
Tamam ne ya? Ama geçen sefer mermi çıkmıştı bu adamdan. Olmuyor ama. Gerçekten olmuyor. Çok ayıp. Burada bir şey yok mu? Yok. Sokak bomboş. Biz şimdi atlarız, adamlar gelir değil mi? Ne yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Geliştirme diyecektim ama 5 tane hapımız varmış.
Doğu ekibinden haber geldi.
Allah.
Ya Pazar Sokağı?
Arabayla bakınıyorlarmış. Belki saklandıkları yerden çıkarırlar.
Şu turistler bir çıksın ortaya artık ya.
Yukarıdalar.
Çıkacaklar. Bakarsın şansını bugün çıkar.
Bu istedikleri biz herhalde.
İkinci katta biri var şurada.
Ha, şurada da bomba var.
Gördüm.
Tuzak.
Eğil.
Şurada da tuzak var. Buralar tuzaklı demek ki. 3 kişi var yukarıda. Buradan girebiliriz. Burada da bomba var.
Burası temiz gibi. Allah. Böyle şurada duralım. Bu adam gelince onu yakalayalım abi. Adam uzaklaştı. Geliyor yine. Buraya geçelim. Köşede duruyormuş adam. Heh, ilerliyor.
Bak dostum.
Tamam, bu öbür tarafa gidince. Dur yerinde. Tamam. Tamam, bunu da indirdik. Burayı temizlemiş olduk. Bu tarafta da vardı bir şeyler. Onları da toplayalım. Dolu diyor. Bir bomba yapabiliyor muyuz? Bunu yapabiliyoruz. Sis bombasını. Şimdi onu alabiliriz.
Buradan nereye gideceğiz? Buraya mı? Şurada elemanlar var galiba sağ tarafta.
Hey, şu adamla kızı yakalamışlar. Duydun mu?
Kim kaldı peki?
Allah Allah.
Çocuk mu?
Evet, o kamyonette kim varsa işte. Saçma sapan işler.
Sol tarafta bir tane adam var.
Daha ne kadar bekleyeceğiz burada?
Bilmem ki. Gel gidip bizim elemanlar ne yapıyor bir bakalım.
Hayda kaç. Geri gidelim. Pusu kuralım onlara. Burada bekleyelim hatta. Buraya gel kız. Gelmiyor galiba kimse. Bize fake attılar ya. Şuraya gitsem. Kimse görmedi. Şuradan he, burada tuzak falan vardı. Ona dikkat etmem lazım.
Tuzak şurada. 3 kişiler aslında gördüğüm kadarıyla ama. Yani bir de şurada var 4 kişiler. Yine de tedbiri elden bırakmamak lazım. Yakında adam çok. Dikkatlerini de atabilirim aslında ama böyle geçtim.
Ha? Hey, duydun mu?
Evet. O da neydi öyle?
Burada hiçbir bok yok.
O zaman yola devam.
Allah yakında.
Oha!
Orada!
Ah siktir.
Ver kafanı.
Siktir siktir, lütfen beni öldürme, bırak gideyim.
Hadi oradan.
Abi ya. Dayan ve hayatta kal.
Ne? Ha, evet.
Maalesef.
Şu çizgi roman.
Mermi bulmam lazım ya. Aman. Burada tuzak var gibi geldi bir anda. Buraya girelim. Tuzak yoksa tabii. Bu ne? Federal Afetle Mücadele Örgütü İstihkak Merkezi diyor. Ses geldi oradan ama. Neymiş? Hızlıca bir okuyalım. Peki abi. Peki. İşimize yarar bir not değil gibi. Şurada kraker var, atıştırmalık. <laughs> Şey yapabiliyor muyuz? Yok. Çakı kullan.
İşte bu kadar.
Dolu dolu. Bunu yani çakıdan bir tane yapıp şunları alabiliriz. Oh çok güzel. Mermi bulduk abi. Böyle bulduğumuz mermilerin hepsini koyalım. Çok iyi. Bunda da 3 tane var. Şöyle yapalım. Tamam. Bir şey yok değil mi? Tamam. Şurada alamadıklarımızı tekrar belki alabilir miyiz? Aynen. Makası alabiliyoruz. Tamam, başka da bir şey yoktu. Tuzak yok. Devam. Ah lan.
İnsanları infaz etmişler buraya.
Hey, beni kaldırsana.
Burada.
Tamam, gel Ellie.
Tamam.
Bakalım.
Hadi.
Aferin.
Burada bir şey var mıydı? Bakmadık. Yok.
Neredeyse vardık.
Hı hı. Hadi inşallah.